Ömer Başkanımızın bir hayaliydi Eros Kedi Kliniğini açmak. Ee, Eros e, vahşice bir katliama maruz kaldığında e, ilk açıkladığı buydu. E, buraya Eros'un ismini vereceği bir kedi kliniği açmaktı. Hayvansever dostlarımız var bizim. Neden hayvansever dostlarımız var? Çünkü e, yaşam hakkını tehdit edildiği noktada e, hayvanseverler, doğaseverler, ağaçseverler diye e, örgütlü kötülüğe karşı e, alan oluşturmamız gerekiyor. E, biz de Bornova'da e, yaşam hakkı savunucusu diyeceğim ben, izin verirseniz hayvansever demek istemiyorum. E, bu dostlarımızla birlikte e, örgütlü kötülüğe karşı e, hayvan sevmeyen, doğa sevmeyen, canlı sevmeyen e, insanların örgütlü kötülüğüne karşı, ki bir de bu e, insanlar kanun yapıcı noktasında oldukları zaman gerçekten bir arada olmak gerekiyor. Biz Bornova Belediyesi olarak e, bu yaşam hakkı savunucusu dostlarımızla kent konseyimiz üzerinden birlikte çalışmalar yürütüyoruz. E, ben burada Konak, e, Bornova Kent Konseyi e, Hayvan Hakları Çalışma Grubu'na çok teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda e, bu kliniğimizin açılmasında emeği geçen Veteriner İşleri Müdürümüze ve e, Veteriner İşleri Müdürlüğümüzün bütün emekçilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinin emeğine, yüreğine sağlık. E, katıldığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradasınız. E, ben müsaadenizle e, Kent Konseyimizin Hayvan Hakları Çalışma Grubu'na e, belediyemiz adına küçük birer e, hediye takdim etmek istiyorum.
Buradayız başkanım.
Hayırlısı olsun. Hayırlı olsun.
Ya bizim pastacı.
<laughs> Öyle demeyeyim. Artık
Melike Hanım.
Geldikten sonra ameliyathanemize getirilecek. Burada iki tane veteriner hekim arkadaşımız kısırlaştırma operasyonlarını yapacak. En azından ileri tetkikler için buradan tekrar Pınarbaşı'na gidip tekrar gelme gibi bir olayımız olmayacak. Bunun da önüne geçmiş olacağız.
Ameliyat falan.
Artık daha mutlu kedilerimiz olacak diyelim.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Buradan da geçebiliriz. Buradan da bir yolumuz var.